Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ek fiil alarak yüklem görevinde kullanılmış bir fiilimsi vardır? Arkadaşlar fiilimsiler idi, imiş, ise veya dır dediğimiz ek fiillerden birini alarak yüklem görevinde kullanılabilir. Şimdi cümlelerimize bakalım. A seçeneğinde geçen yabancılardan ziyade tanıdıklarımızdı ifadesi bu cümlenin yüklemidir. Bu söz öbeğinin sonundaki tanıdıklarımız sözcüğünde geçen dık eki ise sıfat fiildir. Arkadaşlar tanımak bir fiildir ve buradaki dık eki bu fiile eklenerek bunu sıfat fiil yapmıştır. Bu sıfat fiil bu cümlede adlaşmış sıfat görevinde kullanılmıştır. Adlaşmış sıfatlar iki sözcüğe çevrildiğinde ortaya bir sıfat tamlaması çıkar. Şimdi biz bu sözcüğü iki sözcüğe çevirelim. Tanıdıklarımızdı. Yani arkadaşlar tanıdığımız, tanıdığımız kişilerdi. Öyle diyelim. Şimdi bunu iki sözcüğe çevirdik. Kişiler isim, hangi kişiler veya nasıl kişiler? Tanıdığımız kişiler, bu bir sıfat. Ortaya bir sıfat tamlaması çıktı. Dolayısıyla tanıdıklarımız ifadesi kesinlikle adlaşmış sıfattır. Bunun adlaşmış sıfat olmasını sağlayan ek ise buradaki dık dik sıfat fiil ekidir. Yani bu cümlede bir sıfat fiil hem adlaşmış sıfat görevindedir hem de idi dediğimiz ek eylemi alarak yüklem olmuştur. Bu nedenle bizim cevabımız A seçeneği olur arkadaşlar. Diğer seçeneklerimize bakalım. B seçeneğinde geçen çalışmaktaydı sözcüğü yüklemdir. Bu yüklem arkadaşlar çalışmak fiilidir. Bu fiile gelen makta eki yor anlamına gelen bir kip ekidir. Dolayısıyla bu kesinlikle fiildir. Bu nedenle bunu geçiyorum. C seçeneğinde geçen son yıllarda yediğim en güzel yemekti ifadesi cümlenin yüklemidir. Bu yüklemin son sözcüğü olan yemek sözcüğünün kökü ye fiilidir. Buradaki mak mek eki isim fiil ekidir. Ancak bu ek bu sözcüğe gelerek artık bu sözcüğü kalıcı isim yapmıştır. Yani bu bir fiilimsi değildir. Dolayısıyla bunu da geçiyorum. D seçeneğinde geçen yapacakmış sözcüğü bu cümlenin yüklemidir. Arkadaşlar bu yapmak fiilidir. Önce acak ecek dediğimiz gelecek zaman kipini, ardından da imiş dediğimiz ek eylemi almıştır. Yani birleşik çekimli bir fiildir. Dolayısıyla bunu da geçiyorum. E seçeneğindeki ders çalışamazlar ifadesi bu cümlenin yüklemidir. Ders çalışamamak olumsuz bir fiildir. Bu fiil önce maz mez geniş zaman kipinin olumsuzunu, ardından da lar dediğimiz üçüncü çokluk kişi ekini almıştır. Yani bu bir fiildir. Dolayısıyla bunu da geçtik. Cevabımıza A seçeneği dedik arkadaşlar.